Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba ve bugün evet gördüğünüz gibi ekranda bu sefer Minecraft'tan farklı bir oyun var. Ne var diye soracak olursanız, ya bu arada ben ya arkadaşlar çok özür dilerim. Yani bunu iyi bir sistemle oynayamıyorum R D R ikiyi. Bundan dolayı birazcık kasmak zorunda, çok azıcık. Ya siz de anlayışla karşılarsanız çok mutlu olurum. Ama merak etmeyin, şimdi şu anda ben şehirdeyim. Şehirde olduğum için bu kadar kasıyor.
Out of the way!
Yani normalde farklı bir yere gidince bu kadar kasmıyor yani. Merak etmeyin. Ki zaten arkadaşlar o kadar kassaydı ben nasıl oyunu üç kere bitirmiş olayım? Öyle bir şey de var. Normalde, normalde hiç kasmaz.
Hello.
Şey oldu şimdi. Ben, ben, ben videoya girdim ya. Ondan kasmaya başladı. Arkadaşlar her like bir T L olduğu için bu videoya eğer on beş bin like gelirse kendime yeni bilgisayar alıyorum. on beş bin T L oluyor. Kendime yepyeni bir bilgisayar alıp daha iyi R D R iki videoları çekeceğim. Her like bir T L. Ana kaza yaptırdılar. Biraz bir yukarıya bakayım da F P S yükselsin değil mi?
That's what you call a brave little heart.
Tamam, bu, burası birazcık daha karanlık. Tamam, buradan sonra kasmaz, merak etmeyin.
Easy, girl.
Ben genelde buralarda bir kırk F P S falan alıyordum da. Şimdi videoda olduğum için bir de arkadan onu da yapıyor. Zaten şu anda RAM kullanımının kaç gigabyte olduğunu görebiliyorsunuz yukarıdan.
Fine morning, partner.
on iki gigabyte RAM kullanıyor. Benim, benim bilgisayarım benim bilgisayarım on altı gigabyte RAM.
There, girl.
Yani şu an on gigabyte oyun kullanıyor. iki gigabyte da şey kullanıyor. Evet, şu an yirmi dokuz F P S'ler. Bayağı serbest takılacağız işte. Eğleneceğiz yani, siz öyle düşünün.
Yep.
Ve bu arada arkadaşlar ben bunu şey e, şu an şu an günlerden pazar. Evet, ben bunu e, ben bunu ben bunu büyük ihtimalle salı günü atacağım ama ama ben bunu pazar günü çekiyorum stok video olarak.
All right, girl.
Keşke söylemeseydim.
Oh, is anybody there? Help!
Ha, biri yardım istiyor.
Somebody, please help me. Oh, hey, you, please, gotta help me.
Böyle, böyle kişiler genelde
Fellas broke into our place. I got away, but they got my wife. Please, mister. You gotta do something.
canı olayım mı arkadaşlar?
Another monster. You ruthless
Pat, çat.
Yeah.
Ben biraz fazla caniyim ya bu oyunda.
You're okay, girl.
Arthur Morgan da işte böyle bir insan değildir.
Yep.
Neyse. Şimdi şu adam onu görmez inşallah.
Move!
Arkadaşlar bence yani oyunun grafikleri efsane. Yani kabul edin şimdi. Yani oyunun grafikleri cidden çok iyi. Rockstar neden bu kadar iyi grafikli bir oyun yapıyorsun ki? Arkadaşlar bu arada R D R ikinin crack'i çıkmadığı için ben, ben de oyun şu an gerçekten var.
Yep.
Yani istesem online oynayabilirim. Adım da Black Cola bu arada. Takip ederseniz takip edebilirsiniz eğer R D R ikiniz veya G T A'nız varsa. Ama ben R D R ikiyi farklı bir hesapta oynuyorum. R D R ikideki hesabımın adı Black Cola. G T A beşteki de Pianist iki bin sekiz. Takip edebilirsiniz. Belki birlikte oynayabiliriz G T A. G T A falan. Belki R D R iki. Hadi neyse biz oyunu oynayalım. Ben şu an öylesine doğada geziyorum.
Yep.
Size oyunun grafiklerini tanıtmak amacıyla. Ben bir de bu şu anda şey... Siz, siz, siz şu anda bunu büyük ihtimalle altmış F P S izliyorsunuz.
Yeah, you're all right, girl.
Hatta bakın ayarları şöyle size göstereyim. Benim ekran kartım G T X bin elli Ti. Şu ayarları kullanıyorum ben. Gayet de memnunum açıkçası. Siz de bu ayarları kullanabilirsiniz isterseniz. Mesela Soft Shadow'u medium yapalım. Volumetric Ray Resolution. Volumetrik ışıklandırma kalitesi yüksek. Ben motion blur'ı genelde açmam. Bazen açabilirim. Ee, tam ben bir şey derken kayıt durdu. Neyse şimdi size onu da gösterdim. Şu şekilde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. F P S'iniz bayağı bir artar. Ve ben görüntüde şu an hiçbir şey, yani hiçbir kayıp görmedim açıkçası. Arkadaşlar bu arada benim şu an elimde olan at oyunun en iyi atı. Yani ciddi ciddi en iyi atı.
Yeah, you're okay, girl.
Bunu, bunu almak için kıçınızı yırtmanız gerekiyor böyle cidden. Bakın bunu almak için ne yapmanızı gerekiyor söyleyeyim. Ben şu anda şu ben şu anda şuradayım. Bunu almak için şuraya gideceksiniz, tamam mı? Şuraya gideceksiniz. Ambarino. Zaten burası karlı. Yani eksi otuz kırk derece falan çıkıyor. Sonra şuraya falan gideceksiniz. Oralarda çıkıyor bu at. Ve öyle kolay kolay da gelmiyor yani. Onu ikna etmeniz lazım gelmesi için. Neyse şimdi şey yapalım biz. Mesela sen kimsin birader?
Watch yourself. I can't allow you no further.
God damn it!
Al.
Let's go!
Aa! Ölmeyeceğim. Of, ikisine de tek attım. Ben niye böyle bir şey yaptım? Öleceğim.
Yes.
Aa! Yardım edin. Yardım edin.
Okay.
Girl.
Oğlum öleceğim lan, ben niye bunları sıktım harbiden? Bunlar çok güçlüydü. Ben unuttum bunu.
We got a pine box for you, boy.
Allah. Aranıyorum.
Damn it.
Bir dakika dur. Atım ölecek. Dur, sıkıntı var. Atım ölüyor.
Yeah.
Atım ölüyor. Ben niye bunları sıktım?
There we go.
Ben malım. Allah. Aa! Kaç kaç.
Yep.
Aa! Kurtuldum kurtuldum. Güzel. Kurtulduk. Kaç dolar aranıyoruz? on beş dolar. Polisler geliyor. Gelin lan, hadi gelin lan. Ama benim size yani önerim şu an bir kez daha kayıt duracak. Ondan dolayı hazırlıklı olun derim. Ya bence benim size tercihim arkadaşlar şu ayarda kullanmanız. Ya geometri demek yani uzak çizim mesafesi. Şunu şu şekilde yapın derim. Bu da böyle kalabilir. Ana kayıt durmadı. İlk defa. Bakın bunu arttırdığımızda artık böyle uzak mesafe çizimleri falan daha güzel gözükmeye başladı. Ve geliyor bunlar. Bu geri zekalılar cidden geliyor ve atım ses çıkartıyor. Kurtulduk ya, güzel. Arkadaşlar burada, bu arada atımın adını hiç değiştirmedim. Çok bayağı sinirlendi şu anda onları öldürdüm diye. Sen kimsin insan öldürüyorsun diyor.
You're all right, girl.
Ama ben öldürürüm diyorum sonra ona.
Yeah, good girl.
Oyunun doğası efsane ya. Efsane ya. Efsane. Anlatabiliyor muyum ya? Efsane. Tamam. Şimdi ne yapalım mesela? Hiç görev yapasım yok benim.
Yeah.
Geziyoruz işte haritada ya.
That's a good girl.
Bence güzel olacak. Hadi gelin avcılık zamanı. Pat. Gel sen de. Kaçma yok. Biz kaçmayı öğrettik mi size? Geber. Lan nasıl hala koşuyor bu? Geber. Galiba hala galiba hala hayatta diyecektim.
Whoa, easy.
Herhalde ölmüş artık bu da. Aynen ölmüş. Tamam şimdi bunu bir derisine alalım. Güzel olur, eğlenceli olur. Orada atım şu an cidden bayağı delirdi.
Just wait a second, girl.
İğrençleşmeyelim Arthur. Arthur iğrençleşmeyelim istersen. Arkadaşlar bu arada şey, ilk R D R iki videosuna özel bu videoya sizden tam tam arkadaşlar kaç like isteyeyim söyleyeyim mi size? Yani tam bak tam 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 rakamıyla söylüyorum.
Let's go, girl. Up, easy there.
Sizden on like istiyorum. İlk R D R iki videosuna özel. Bakalım bakalım bu tür R D R iki videolarından daha fazla is-, istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Ben ona göre karar vereceğim. Eğer on like atarsanız devamı gelebilir. Atmazsanız da gelebilir. Sizin videoyu sevmenize bağlı. Ben, ben bu arada şöyle gördüğüm boştaki kişileri her zaman öldürürüm. Ama bunu farklı bir biçimde öldüreceğim.
Hey, move it!
Hey, excuse you.
What are you looking at, idiot?
What's the matter with you?
Okay, tough guy.
Hey, what I do to you? This ain't good. Jesus Christ.
Gel lan buraya. Gel, gel. Hadi. Of. Şunu yapmayı çok seviyorum ya. Ana! Bizimki savaşta çıktı.
Come on!
Ana sen kimsin lan? Allah şapkamı düşürdü ya. Şapkanı alır mısın Arthur'cum? Teşekkürler Arthur'cum. Çok özür dilerim. Ben bunu yapmak istememiştim. Ama bunu bana sen zorladın. Arkadaşlar eğer buna bakmak istemiyorsanız on saniye atlayın arkadaşlar. Çünkü ben bunu şu anda burada cani bir şekilde öldüreceğim. üç, iki, bir. Evet devam ediyoruz. Yani on saniye atlar, on saniye atlayanlar için söyledim bunu. Şu anda devam ediyoruz. İçeriye gir. Kır lan kapıyı. Kırmıyor. Arkadaşlar no, arkadaşlar normalde çok daha cani bir şekilde öldürecektim.
Girl? Yeah.
Ben, ben genelde tren rayına koyarım. Çok efsane olur.
You done good, girl.
Bu videoyu çok uzun yapmayacağım. İlk videoya yani ilk R D R ikiye özel. Arkadaşlar kapı çaldı galiba, ben hemen geliyorum.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Şunu da öldüreceğim. Arkadaşlar şunu da öldürdükten sonra videoyu bitirelim. Pat. Pat. Pat.
Slow up now.
Bir şey göstermek istiyorum da hepsi, hepsi çat diye ölüyor bunların. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi on like istiyorum. Bu videoya on like gelirse farklı Rdr iki videoları da gelecek.
Yeah.
Hepinizi seviyorum.
Steady.
Easy.
Easy, feller.
Whoa.
What cargo you bringing through here? Easy there.
Sen soygun mu?
I'm trying to get these supplies. Federal building.
You're done for now.
It's on Denis.
Aa! Öleceğim ben büyük ihtimalle şimdi şurada. Güzel. Hepsini öldürdüm. Arkadaşlar neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ve bay bay.